Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Tek Chunk'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Tek Chunk'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün yine önce bir uyuyayım dedim. Bugün yine madenlere inip kazı yapacağız ve adamımızı biraz büyütmeye başlayacağım. Şu işte inekleri falan. Ya benim ineklerim vardı. Onlar nereye gitti? Aa, tavuk burada bir tane, iki tane, üç tane de burada. İneğimin, ikisi de burada. Tamam. Korktum bir an. Bugün ne yapacağız? Tavuklar, pardon, hayvanlarımıza bir tane yer yapacağız. Onları oraya koyacağız. Yani yok, ayak altında dolaşmasınlar. Ağaçlarımızı da bir keselim. Bayağı da büyük ağaçlar yetişmiş ha. Ya böyle ağaçları hiç sevmiyorum ya. Çok veriyor da odunlardan ama bayağı bir uğraştırıyor. Bunu kıramıyorumdur. Çık çık çık. Ya bu ne biçim bir oyun ya. Son bloğun hizasına gelen blokları kıramıyorum nedense. Bilerek mi yapmışlar yoksa sorun mu? Öyle bir bug mı? Ne bileyim ne o. O 16 tane ağacımız oldu. Başka var mı? Yok galiba. Ha, bir tane var burada. Onu zaman kıramıyoruz ki onu da. Aa, hala aşağıda da var. Hiç fidan da düşmedi bunları bir. Ha, bir tane düşmüş, tamam. İki tane düşmüş hatta. Al onu da. Bir tane odunu da yanlışlıkla soymuşum. Atla. Ya ben bu golemden korkuyorum ama. Bir tane vuracağım diye korkuyorum. Ağaçlar da bayağı, ağaçlar diyorum pardon. Fidanlar da bayağı hızlı büyüyor.
Arkadaşlar bu mesela ben şimdi şuralara gidemiyorum. Bunun bir ayarlardan bir ayarı var mı? Yorumlarda yazar mısınız? Eğer öyle bir şey varsa onu kapatayım. Öyle olmasın ya. Hem ağaçlar kırılmıyor hem de adamımızı da sadece kapı gibi bir yerden büyüteceğiz. İleriki bölümlerde de mob farmı yapmalıyım. İşte sadece şuradan şöyle çıkabiliyoruz. Başka buradan böyle gidemiyoruz. Böyle bir sorun var oyunda. Aa, elma. O fidanlar da bayağı büyümüş. Tekrardan işte bu fidanlara da bir yer yapmamız lazım ama. Bir taş kazayım o zaman ben gidip. Yani taş kazmamız lazım bayağı. Dur şu taşı ben buraya alayım. Bizim bayağı bir mob farm yapmak için bayağı bir taşa ihtiyacımız olacak. Ananı. Of ya, ben niye böyle oluyorum hep? Burası neresi? Ha tamam. Bu eğer bunlar çalışsa, aa burada demir var. Eğer bu spawnerlar çalışsaydı ben mob farmı yapmama gerek kalmayacaktı. Spawnerlar çalışmıyor ki. Bir XP kasardık. Her yerde böyle uykular var ya. Ben lava düşsem ne olacaktı? Dikkatli olmalıyım. Çok dikkatli hem de. Galiba burayı tüm temizleyeceğim. Toprakları da alalım. Yani burayı açsam mı tüm ya? Hepsini. Dur bir buradan kazalım kazabildiğimiz kadar. Bir stack oldu, tamam. Bu bölümde aşağılara da gideceğiz. Bakalım. En son aşağı gitmiştik. Orada bir bloğu kırmıştık. Aşağıda su vardı. O suyun olduğu yere gideceğiz bugün.
Arkadaşlar birazcık blok kazdım. Yani 2 stack oldu tam. Ve o anda hem kazmamın canı azalmış. Yani kırılmak üzere. Hem de acıktım ya bayağı. Acıkmışım. 6 tane de demirimiz var. Ben öncelikle henüz fazla aşağılara inmeyeceğim. Yani daha dışarıda yapacak çok şeyimiz var. Önce bir kazma yapalım. Oh, pardon. Sandığa bastım. İşte bir kazma yapalım. Taşlarımızı alalım. Öncelikle bir ağaçları ekmek için. Bir bunların hepsini çevirelim böyle. Aha, bir tam da çevirdi 61 tek, 64 tane. Bunlar da bayağı hızlı büyüdü ha. Buradan gidebiliyoruz mu? Ha. Blok koyuluyor. Güzel güzel. O da koyulmasa oyunu silecektim. Oyun değil de modu silecektim ya. Allah'tan blok koyuluyor. Hızlı hızlı da koyamıyorum. İşte bak buradan aşağıları görebiliyoruz. İşte su olan yerde şurası. Onun altında da tapınak var. Yani tapınak demeyeyim de piramit var. Tuzaklı piramitler oluyor ya şeyde, çölde. Onlardan var. O zaman ben burayı bir hızlıca tamamlayayım. Blok yetmedi. Ve bitirdik arkadaşlar. Buradan tekrardan geçilmiyor ya. Ben buranın bir çözümü varsa eğer bulacağım ya. Şimdi bu taşların aralarına blok bu şey koyacağım. Toprak. Toprağımız da bayağı azmış ha. Buraya. Buraya. Çok yakın değil, değil mi? Neyse. Büyür büyür büyümezse değiştiririz. Bunlar da büyüdü.
Evet arkadaşlar, bunlar büyüdü. Bunları keselim şu an. Her şeyimi de demirden yapacağım. Bu arada benim bu kazmayı demirden yapmam hataydı. Unuttum elmasımız olduğunu. O yüzden elmastan yapamadım. İnek ne yapıyorsun burada? Size de bir yer yapacağım inekler. Merak etmeyin. Ağaçlar da bayağı bu dursun ya. Buradan bal elde ederiz. Aa, tüccar. Bir dakika bakayım. Burası da kapalı mı? Hayır. Ne satıyorsun? İhtiyacımız olan bir şey. Aslında bu olur ha. Sen kaybolma bir yere. İhtiyacımız olacak sana. Ve ilk tarlamıza ağaçlarımızı ekmeye başlayalım. Tarlayı da büyütelim. Buralar kazılmıyor. Burayı tüm tarlaya vuracağım. Sen ne alaka? Tamam. Şu an ne yapalım? Arkadaşlar şu an her şeyimizi demire çevireceğim. Balta, kürek, balta tamam. Sadece kılıcı, kılıç diyorum pardon, bunu. Kazmayı elmastan yapacağım. Bunların hepsini koy. Bunu al böyle. Çapa dursun böyle. Bunların kırılmasını beklemeyeceğim. Bunlar ihtiyacımız olursa kullanırız. Demirleri koy, elmas bir tane kaldı. İşte böyle. Size de yer yapacağım. Ağacımız da bayağı hızlı büyüyor. Akşam olsun o zaman ben uyuyayım. Bunları da alalım. Birazcık yer açılmış olur yani. Aa, burada da var. Tamam. Bunlardan ne buğday üretilir ama iyi. Yarın bayağı kazı yapacağız. Ya ben merak ettim ya, o su yerine gideceğim. Yoksa ben rahat duramam. Oraya gidip orayı yoklayacağım, ne var ne yok. Nereden gidiyorduk? Burada bir yer açmıştım. Ya tamam. Burada atla yemek.
Çıkabilir miyim acaba? Oha. Bunlardan bir takayım. Başka bir şey var mı? Dur bir gideyim, bir nefes alayım, geliyorum. <sighs> Aldım. Hadi hızlıca bakalım bir. Bir gerekli bir eşya. Sünger var. Bir tane bundan aldım. Bir işe yarar belki. Çık yukarı, çık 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 çık. Sadece mercanlar var ya. Bunun içinde başka bir şey yok muydu? Dal bakalım içeri, dal. Kazalım. Yok galiba. Çıkıyorum o zaman. Buradan. Of, hayır. Tamam. Şimdi dur, ne yaptım ya ben? Burayı böyle ve buradan çık şimdi, çık açık. Hop. Tamam. Burayı da böyle, işte buradan da merdiven. Bunu. Ah, bırak beni. Tamam. Her şeyimizi aldık. 12 tane elmas. Bunun hepsinde ne var? Solunum ekipman. Tamam. Oo, burayı da keşfettik. Ya bu sarkıtlar kafamıza düşerse biz bir şey oluruz. Biz bir şey oluruz yani. Ben nasıl çıkacağım? Buradan yol açmışım galiba. Bunu koy. Aynen, ne yol açmışım? Ne yol? Bu modda bayağı elmas bulmak bayağı kolay. Oha! Sen ne alaka? Spawn mu oldun sen?
Acaba bunlar rastgele mi spawn oluyor? Kafamızdakini de çıkaralım, kırılmasın. Orada altın var ya, onu alsam mı ki? Ya da boş ver. Yukarı çıkayım. Oha, bir tane iskelet daha. Evet. Benim acil set yapmam lazım arkadaşlar. Aa, bunları da al. Ya bir... Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer güzel bir izlenme, güzel bir like gelirse devamı gelecek. O zamana kadar hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.